Adem hocam, Mutluluğun önündeki en büyük engel nedir?
Sor gelsin. Mükemmeli aramaktır hocam.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir zamanlar hayatı boyunca hiç evlenmemiş bir adam varmış. Adam 90 yaşında ölüm döşeğindeyken bir yakını ona sormuş. Hayatın boyunca hiç evlenmedin ama nedenini de hiç kimseye söylemedin. Artık ölüm döşeğindesin. En azından merakımızı dindir. Bir sırrın varsa artık söyleyebilirsin. Sırrın açığa çıkmış olsa bile en azından bu saatten sonra sana bir zararı dokunmaz demiş. Adam derin bir iç geçirmiş önce. Sonra da soruyu cevaplamış. Evet, aslında bir sırrım var. Ben evliliğe karşı değildim ama mükemmel bir kadın arıyordum. Aradım, aradım, aradım ve tüm yaşamım bu arayışla geçip gitti demiş. Soruyu soran kişi, fakat bu koca dünyada milyarlarca insan yaşıyor ve neredeyse yarısı kadın. Bunların arasında bir tane dahi mükemmel bir kadın bulamadın mı? Ölmek üzere olan adamın gözlerinden yaşlar akmaya başlamış. Evet, aslında bir tane buldum. Soruyu soran bu cevap karşısında büyük bir şoka uğramış. O halde ne oldu? Neden evlenmedin demiş. Ve yaşlı adam cevap vermiş. Maalesef o kadın da mükemmel bir koca arıyormuş. Sözün özü hocam. Mevlana'nın sözünden esinlenerek ben de diyorum ki iyiyi ara, güzeli ara, doğruyu ara ama hayatta yalnız ölmek istemiyorsan mükemmeli arama.